Tam da oturmaya mı geldik diyeceğim anda.
İrem Derici ile Eğlenmene Bak, eğlenceyi evinize getiriyor. İşte birbirinden ünlü yarışmacılar. Aydilge, Yusuf Güney, Ezgi Sertel,
Ezgi bu yenmiyor yalnız.
Serkan Çağrı, Asena Atalay, Deha Bilimler,
Nereden sevdim, nereden düştüm bu belaya?
Hadi başlıyoruz.
Uzun ince bir
İrem Derici ile Eğlenmene Bak yeni bölümüyle çarşamba akşamı Kanal D'de.